Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Dream Wedding adlı bir oyun oynayacağız ve hayalimizdeki düğünü yaratacağız. Like'larınızı atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysanız hızlı bir şekilde muazzam düğünümüz başlasın. Öncelikle kirli pasaklı halimden bir yıkanma vakti geldi. Bu arada bride'ım nasıl şeyim? Gelinim ben, gelin! Çekilin yolumdan. Paralar lazım. Bunlar bir hepsi takı törenimden <laughs> gelen paralar mı? Şöyle güzel bir şekilde alalım. Aman aman şu iğrenç <laughs> çukura kimse yaslanmasın. 250 dolarlık gelinliğimi alayım. Ayakkabımı pardon. Tamam şuradan ama paraların hepsini toparlayamıyorum ben ya. Oha! Ben evlenmekten vazgeçiyorum şu an. Ne yapacağım? Oo, bu olay ne? Benim 4050 lira param var, tamam mı? Burada 1000 liraya ne alıyorum? Bir hediye. Bir dakika, ne alaka ya? Burası düğün salonu değil mi abi? Neden böyle bir şey yapıyorum? Yatak odası yaptım. Evimi kuruyorum aynı zamanda. Ana ne iyi ya. Hayvan sahiplenebiliyorum. Milo, Tucker ve Oreo. Ben kimi sahiplensem? Milo'yu sahipleneyim hadi. Milo, Milo. Ana! Oha! Milo gel gel gel. Ama bu Milo benim Milo'm değildi ki ya. Bu başka bir Milo'ydu. Aa! Ha, elbisemi seçtim. Şimdi sıra kekimi seçmede. Vay vay vay. Şöyle kekimi toplayayım. Kaç katlı olacak? Evet, hepsine aman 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 keklerime dikkat. Bayağı katlı olacak. Bu arada bu yalan arkadaşlar. Hiç de bu kadar katlı olmuyor. Ben denedim, öğrendim yani. Şöyle pembe kremalı olsun. Meyveli olsun böyle. Bir de şundan da şöyle. Oo, ne kadar güzel ama bu. Tamam. Kaç katlı oldu? 1050'ye ihtiyacım var. Buradan 1050'lik bir şey alabilirim. Mutfak mı bu? Vallahi evim çıktı. Yeni evin kilidi açıldı, şaka gibi. Havuzum oluyor mu? Reklam mı izlemem lazım? <gasps> Ay, hangisini yapsam? Mini pool mu yoksa funny park mı? Mini pool olsun hadi. Düğünde kazandığım paralarla evimi döşüyorum. Süper. Abi ne yaptın sen ya? Barbekü alanı. Piknik mi garden mı? Bu arada ilkini seçiyorum herhalde. Ondan sonra ikincisi geliyor tekrar gittiğim zaman. Şimdi düğün arabasını seçeceğiz. Seçelim bakalım nasıl bir düğün arabası olacak. Ay, şu an aşırı kötü bir düğün arabası var. Allah, çok hızlı gidiyor. Biraz yıkayalım. Evet, şuradan paracıklar. Bu ne? Oo, oh, wow, wow. Aa, turuncu araba ne ya? Pembe olaydı iyiydi. 150 dolara. Ay, evleniyorum. Bunu da koyduk. Ay, çamura batacağız. Hayır, niye böyle oldu? Her türlü batmam mı gerekiyordu? Ama çok çirkin oldu. Allah, için ettik. Vallahi ettik. Neyse, hiç yoktan iyi ya. Gayet güzel.
Vallahi süper. Yine paracıklarımla neler alalım? Aa bakın bakın burada bir sürü şeyler çıkmış. İyi de ben evimi yenilemiştim. Tekrar mı dizayn ediyorum? Bütün paralar buna gidiyor şu an. Ne alaka abi, ben yaptım ya evimi. Benim evim niye yok oldu bir anda? Al işte ya. Olacak iş mi bu? Tamam, şimdi bir de damatlık seçeceğiz. Bakalım kocişkomun damatlılığını seçeceğim. Damatlılığını. Bu mu bu arada kocişkom? 100 lira olsun tıraş. Iy, bu ne be? Çok çirkin oldun kız. 150 olsun. Her şeyin en pahalısı sana layık da bu ne kadar çirkinsin sen. Çok kötü oldun. 100 lira saç. Iy, ben evlenmek istemiyorum böyle bir adamla. <laughs> 150. <laughs> Çok kötü. O sakal ne ya öyle? Abi dedeme benzedin iyice. 150 dolar. Dedem bile senden daha iyi bu arada. Canım dedem. Şöyle <laughs> 120 dolar, bu ne? Abi sen gerçekten bununla evleneceğimize emin miyiz şu an? Bu nasıl bir kocişko oldu ya? Böyle bir kocişkoya hayır. Benim o kadar gideyim özene bezene seçtiğim gelinliğin yanına böyle bir kocişkonun damatlığı hiç yakışmadı şahsen. Bütün eşyalarımı yok etmişler ya. Bana daha fazla para harcatmak için yapmışlar. Şuna bakın. 3 kez yol yapacağım da anca. Aa, ne tatlısın sen. Bir köpkem iyi ya. Onun dışında aa. Şimdi yüzüğümüzü seçme vakti arkadaşlar. Bakalım nasıl bir yüzük seçeceğim. Elmas mı bunlar? Şöyle yapalım. Oo, gayet iyi. Biraz daha tabii. Ben 10 karat isterim. Yanlışlıkla bir karatım gitti bu arada. Aa, çekil şuradan. İmdat. Bu? Oo, çok iyi elmas. Hii, kaç karat oldu kız? Bir de da parlatalım bunu. Oo, çok iyi oldu. 1, 2, 3, 4. Oo, <laughs> 10 kat büyük parmağımdan. Taşıyamam ben bunu. İnce parmaklarım var. Didinip yaptığım şu iğrenç bir odayı tamamlayayım bari. Neymiş bu? Çamaşır odası mı? Banyo mu? O kadar para harcadım, olacak şey mi ya bu? Şuna bakın ya. Bu arada neden ben sadece uğraşıyorum ha? Bu kocam diyecek denilecek adam ne yapıyor? Ha? Ha evet, dişi kuş yapardı, pardon. Dişimize tırnağımızı sıkıp para kazanıyoruz. Neyse geldi şu an. Bir şey diyemiyorum. Dekorumuz şöyle olsun. Şimdi düğün alanımızı seçiyoruz arkadaşlar. Güller olsun, gül severim. Şöyle bu ne? Ay, kütük. Kütüklere mi oturacak insanlar ya? Ne alaka? Nasıl bir düğün bu? Nasıl bir düğün? Palyaço da olsun tabii ki de çocukları eğlendirmek için. Gündüz vakti olsun, ben gündüz severim. Ne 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 ne. Bunun hayır hayır hayır, vazgeç. Vazgeç, bu ne? Abi yani şu kazancıma bak gerçekten. Tabii bu kadar kazanç olur. O adamla evlendiğimiz için şu kazanca bak yani. Hiç memnun değilim şu an. Sıfır memnuniyet yani. Evlendiğim güne lanet olsun. After party'yi de tamamlayacağız. Evet, bir o eksikti zaten. Düğünümüz çok güzel ilerledi. Bir after'ımız eksikti. Oo, şuradan <laughs> erkekler erkekler, bu nasıl bir alay ya böyle? Gelin kızlar. After party. Tanımadığım kızları alıyorum. Woo, aqua.
Oo, bütün oğlanlar da gelsin. Bu lazım iş. <laughs> Ne yaşanıyor şu an? Gerçekten yoldan bulduğum herkesi after party'me mi davet ediyorum ben? Süper ya, ama şu aqua park olayı iyiymiş bak. Bak bu hoşuma gitti. Gerçekten. Huu, disco disco. Breaking up mı? Aa, işte bunun olacağı belliydi arkadaşlar. Bakın kimi yakalıyorum şu an? Şu an adamı yakalamaya çalışıyorum. Adam beni aldatmış. Şaka mı bu? Yavaşladım. Niye yavaşladım? Gel gel gel. Birazdan seni yakalayacağım. Bekle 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 bekle. Koş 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 koş. Koş. Koş şunu yakalayayım. Koş. Onun... Lan utanmadın da ha. Utanmadın. O kılığına bakmadan beni nasıl aldatabiliyorsun ya sen? İşte demek ki neymiş? Evi yapmayacakmışsın. Abi tekrar evleniyorum. İnanılır gibi değil. Neyse belki bu sefer daha güzel bir yeriyle evleniriz. Ne diyorsunuz? İnşallah. Yani gerçekten. Ama böyle... Aa, hayır bunu yapmamam lazımdı. Bunu yapmamam lazımdı. Çok çirkinim. Pislikler geldi hep. 250 dolar. Tamam, temizlendik. Artık yeni kocişkomu bulabilirim. Aa, ne güzel. Ay, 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 aman, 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 aman. Ayağımı kaydırmak istiyorlar. Lanet. 250. Oo bak bu seferki gelinliğim çok güzel. İnşallah bu sefer beni seven, aklı başında, beni aldatmayacak olan ve bana her konuda yardım edecek olan biriyle evlenirim. Abi çok iyi. Aynı evimi onda da kullanabiliyorum. Tamam süper. Ben bayıldım valla. Abi düğünün ertesi günü de beni aldatmazsın be adam ya. Gerçekten o sakalından da mı utanmadın? İnanmıyorum sana şu an. Bu oyunun sonu nasıl bitecek? Ben yedi kocalı hürmüz mü olacağım acaba? Ne olacağım? Tekrar pasta yapıyorum. Oo bak bu pasta güzel bir şey olacak böyle. Oh, en azından beni aldatmayacak biri olur ya. Gerçekten. Kalp koyalım biraz. Evet çok tatlı bir kalp oldu. Kalpli pasta. Şundan olsun, şundan, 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 şundan. Oo, renkli renkli gökkuşağı. Şöyle güzel şeyler at üstüne. Çok güzel ya. Bak bu pastaya ben bayıldım. Şu evi bir tamamlayalım bakalım. Yeni evin kilidi açıldı. Aa, çocuk odası mı? Ana, benim bir de çocuğum mu olacak? Evimde her şey var ama aldatılıyorum ya. Bu nasıl bir iş ya? Bak şu an ekstra barbekü alanı, bak piknik alanı da yapabiliyorum. Şu güzel alanıma bak. Çok güzel oldu. Şurası ne? Bar. Yine evlilik arabamı seçeceğim. Bakalım bu arabam nasıl olacak? Wow wow wow. Bu arada üstü açık araba olacak. Hii. Gerçekten hayalimdeki araba olabilir bu. Rengi turuncu olsun. Şöyle paracıklara para demeyelim. Oo. Oha çok güzel bir araba bu. Kaplaması falan bile var. Abi süper. Çiçeklerimize takalım. Şöyle biraz arabamız kayıyor.
250'ye ne aldık? Aa, arkasında şeyler aldık. Şu olsun. Oo, wow, wow, wow. Şuradan biraz daha süslemeler yapalım. Ben arabaya bayıldım. Çok güzel. Bu evliliğimin süreceğine inanıyorum. Gerçekten şu an inancım tam abi. Ama yine mi? Yine mi ya? Yine mi yeni ev ya? Ama bıktım be. Çok para istiyorsun be güzelim. Bakalım şimdi evleneceğim adam. Yine mi bu ya? Of. Şunu alalım. Tamam, bu daha yakışıklı en azından. Diğerinden iyidir. 150 dolar olsun. Ben bayağı yaz düğünü yapıyorum herhalde. Yine mi sakallı ya? Hayır, sakal istemiyorum ya. Abi bıyık sakal ya. Yine aynı kılık olacak bu. Ben kimle evleniyorum Allah aşkına? <laughs> Aa, iğrenç. Benim zevksizliğime kaç puan veriyoruz şu an gerçekten? Bu nasıl bir şey? Abi ben Rasputin'le mi evleniyorum? Bu ne böyle? <laughs> Neye dönüştük? Gerçekten ne yapacağımı şaşırdım şu an. Bakayım evim nasıl olacak? Nasıl bir ev çıktı? Oha, çok iyiymiş bak bu. Bu evde yalnız yaşasam olmaz mı? İlla evlenmem mi gerekiyor ya? Abi zaten en fazla çaba gösteren benim. Yani benim evim olsun bu lütfen. Yüzüğüm bakalım nasıl olacak? Kaç karat? Şimdi toparlayalım şunları bir güzel. Şöyle. Of of of, şuna bak. Şuna bak. Şuradan al. Aa, çekilin. Kalp ne alaka? Bir de yeşil ne alaka? Abi çok iyi bir şey. Aa, kalpli yüzük yapıyorum. Çekil. Oo, nasıl ışıl ışıl parıldadı. Oha oha, kafam bu kadar yüzük mü? Bu güzel evimi biraz daha döşeyim bakayım. Gerçekten şu an tek derdim evimi döşemek arkadaşlar bu arada. Hiç evlenmekte gözüm yok. Bakayım nasıl bir alan çıktı. Yine bir çocuk odam çıktı. Ortada çocuk yok. Ben niye çocuk odası yapıyorum bu arada? Ne kadar saçma. Bu arada beni hiçbir şekilde terk etmeyen Finom'a bir alkış yapabilir miyiz buradan ya? Herkes beni aldattı ama Finom hiçbir şekilde. Evleniyoruz. Hazırsanız evleniyoruz bu Rasputin kılıklı adamla. Dekorumuz böyle olsun. Evet. Sahil yerinde yapıyoruz. Şöyle ışıltılar mışıltılar. Evet. Işıltı değilmiş bu arada. Yağmur falan yağmasın abi. Niye yağdırıyorum yağmuru? Halı olsun. Tamam. Şöyle pembe koltuklar. Evet. Akşam olsun ya. Akşam daha güzel oldu bak. Güneşli. Akşamdan sonra neden güneşliye geçtik? Tekrar evimi döşemeye gidiyorum. Bu nasıl bir iş aşkıdır? Bu nasıl bir ev hanımlığıdır? Gerçekten bilmiyorum şu an ya. Tek derdim olmayan çocuğuma yatak odası yapmak. Süper. Keşke bu kadar kolay olsa bazı şeyler. Yine after party. Geçenki after party de çok eğlenceliydi bu arada. Bu seferki de bence çok eğlenceli olacak gibime geliyor. Yoldan yine bulduğum bütün kadınları falan, kadınları, erkekleri <laughs> havuzumun içine atıyorum. <laughs> Çok iyi ya. Neden yoldan adam topluyorum? Neyin kafası bu ya? Şu hale bak. Yeşil. Ay, ne alaka yeşil? Birileri bu havuzun içine pırtlamış herhalde gerçekten. Disco disco partizani yeah. Ne kadar paramız oldu? O değil, yine beni Rasputin şey yapacak ya, aldatacak kesin. Oo, Bak bak bak. Spor alanım bile var ama evim kocaman abi. Lütfen ya. Bu evin içinde tek başıma yaşamak istiyorum. Lütfen ya. Hayır, evlenmek istemiyorum ben. Al işte yine breaking up yani. Sürekli ayrılıyorum. Al bu da beni aldatıyor. Ne alaka peki, benim adam bu değildi ki ya. Koş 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 koş. Bu sakallarına ne olmuş? Ben niye bunu koşuyorum anlamadım ki. Şimdi bittin oğlum. <laughs> Çok hızlı koşuyorum. Vallahi seni yakaladım ha. Bekle bekle. Bir hızımı çarpı 23 yapayım da görsen. Bir de çarpı 20. Aa, bittim bittin. Oh. Buraya kadar yakalayamazsam kaçıyormuş bak bak. Acaba kaçsaydı ne olurdu? Keşke deneseydik. Böylelikle evde bana kalmış olurdu. Çok mantıklıydı bence. Evet arkadaşlar, ben yine uslanmaz bir şekilde <laughs> yine evleniyorum. Görüyorsunuz. Harbiden yedi kocalı hürmüz olacağım herhalde. Gerçekten yapacak bir şey yok. Bu gelinliğim daha güzel ama. En güzeli bu gibi sanki. Kurdele murdele şöyle 250 dolarlık saçımızı yapalım be. Evet, sonra aldatılalım değil mi? Şöyle şuna bakın. <laughs> Yasaklanması gereken düğün törenleri gibi gidiyorum ya. Ama şuraya dikkat. Ay bak bu sefer gerçekten çok güzel bir gelin oldum. 250 dolar tabii ki de canım. Böyle masraflardan kaçılmaz düğün zamanlarında. 250 dolara da bir ayakkabımı giyeyim. Oh çok güzelim bu arada gerçekten. Ben en iyisi gelinliğimle birlikte kendi evimde yaşayayım ya. Vallahi yoksa bu işin sonu hiç güzel gitmiyor. Neresi? Çalışma alanım. Ne kadar, kaç odalı evim var benim ya. Ne kadar güzel. Yine kekimizi seçeceğiz. Gerçekten bu seferki evleneceğim adamı çok merak ediyorum. O yüzden oyunu bitirmeyeceğim. Buradan da bir sürü kek mi alabiliyorum? Oo, çok iyi. Hepsini fırına verelim. Her şeyle kadın uğraşsın ama evliliğinin ikinci gününde ayrılsın. Bu nasıl bir iştir ya? Gerçekten algılamış değilim ya. Star olsun. Ablan star. Evet, çilekli pasta. Evet, çok iyi oldu. Bu pastaları da tek başıma yerim artık. Adamları boşadığım gibi anında başka kocayı buluyorum. Bu nasıl bir iş ya böyle? Gerçekten diyorum bakın. Bu evde ben yaşayayım. Kimseye ihtiyacım yok. Bakalım yine düğün arabam nasıl bir şey olacak. Şöyle alalım düğün arabamızı. En iyisi ama şeydi ya. Üstü açık olandı. Ama bunun da üstü açık herhalde. Evet, şuradan şunu alalım şöyle. Bundan böyle, bundan olsun, balonlar severiz. Burası kaygan bir yol. Evet. Zikzak ata ata gidiyoruz. Sanki bir işe yarıyor. Hiçbir şekilde mutluluğu bulamıyorum. Bu nasıl bir iştir ya? Gerçekten bulamıyoruz işte. Şu hale bakın. Biz her şeyin en güzelini düşünelim, yapalım, uğraşalım ama yok. Yok arkadaş, yok yani. Yok ha yok. Bu seferki evleneceğim adamı gerçekten çok merak ediyorum. <gasps> Bakalım nasıl birisi. Şunu da döşeyelim. Evimi güzel bir şekilde tamamlıyorum ama gerçekten. Oh, burası nasıl bir şey olacakmış bakalım. Ya bitti param ya. Açılmayan odalarım kaç tane kaldı? Ama evim var ya muazzam şu an. Haydi bakalım yine onun kıyafetini seçeceğiz. Yine aynı abi, bunların hepsi aynı tip. Oy keçi sakalı ne? Aa, sakalsız yaptım, süper.
150 olsun, tamam. Her şey senin için bak. O neydi ya, Spider-Man pantolonu. <laughs> Çok çirkindi. Bak bir şey diyeyim mi? Bayağı yakışıklı bir adam. Çok iyi oldu. Abi sonunda üçüncü de aşkı bulduğuma inanamıyorum. Bu ne İsmail abi ceketi gibi. Gerçekten bu seferki kocam çok yakışıklı abi. Sadece o pantolon olmadı ama sen bilirsin. Yüzüğümü seçelim. Bence bu kocişkom bana en güzel yüzüğü alır. Gerçekten bana bayağı değer veren birine benziyor çünkü. Tipinden anladım bunu. <laughs> Ne yapayım, diğerleri çok çirkindi. Bu da baget yüzük. Vay vay vay. Kırmızı bagetler. Şöyle biraz ışıltı atalım. Of bak çok güzel görünüyor bu. <gasps> Çok güzel bir yüzüğüm var. Ay bir tane taşım kaldı ekstra. <laughs> Bu taşımı ne yapacağım? Kırmızı olsun bu sefer. Belki bana uğur getirir. E bu ne? O nasıl bir yüzük oldu ya? Sadece taş kaldı bana. Neyse gideyim ben şu evimin açılmamış odalarında bir açayım. Bakalım bana ne çıkacak bu sefer. Ne açıldı? Yatak odası. Tamam. Şimdi evlilik time. Ben çok mutluyum gerçekten. Dekorum şöyle olsun, tamam mı? Çok güzel. Çiçeklerim gül olsun. Gül severim yine. Şöyle bir şey olsun mesela. Böyle rahat olsun insanlar. Bu sefer rahat olsun mümkünse. Yağmurlu bir günle alaka mesela. Yağmurda düğün mü olur? Şundan olsun. Şelaleler. Ay meşaleler. <laughs> Benim akıl gitti. Night'e gerek yok. Rain'e de gerek yok. Çok güzel bir düğün. Gelin öpebilirsiniz. Niye bunun kamburu çıkmış? Bu nasıl bir duruş şekli böyle ya? Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Hayalimizdeki düğünü gerçekleştirmeye çalıştık. 3 kocalı Sibel oldu. Umarım video beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.